Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Bugün sizlerle birlikte kapalı havuzdan başlangıç yaptık. Burası neresi? Burası toplamda iki bloklu, denize altı yüz metre mesafede, ana cadde ise elli metre mesafede. Çevresinde fırının, marketin, kasabın, her şeyin merkezi bir konumda, yürüme mesafesinde. Burada kapalı havuzumuz mevcut, açık havuzumuz mevcut, aqua parkımız var, basketbol sahamız, tenis kortumuz, her şeyimiz var. Genişçe yürüme alanları, kamelyalarımız, her şeyimiz var. Aynı zamanda burada kapalı otoparkımız ve açık otoparkımız da mevcut. Burada akıllı ev sistemi kullanılmış. Akıllı ev sistemi nedir? Siz evde olmasanız dahi elektronik bir şekilde telefondan su vananızı, elektrik, e, elektrik tesisatınızı, switchlerinizi, her şeyinizi kontrol edebilirsiniz ve her şeyin kontrolü sizde. Evden çık- çıkacaksanız dahi asansörde, asansörü kendi evinizden dahi çağırabilirsiniz. Bu özellikler bu bölgede yok ve sizler için yine en özelleri ve en güzelleriyle gelmiş bulunmaktayım. bir artı bir ve iki artı bir daireler hakkında bilgi almak için sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç yirmi altı yirmi dört telefon numarasına benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.